Son olarak bu Kck operasyonları ile ilgili görüşlerinizi alıp daha sonra CHP'nin önümüzdeki sürecine değinip programımızı kapatacağız.
Evet.
Kck operasyonları ile ilgili görüşleriniz nelerdir?
Şimdi Kck operasyonu ile ilgili elimizde çok az veri var. Yani sürekli birileri tutuklanıyor. Önce belediye başkanları ile başladı bu süreç biliyorsunuz. Bir, bir buçuk yıl önce. Ondan sonra işte son dalgada gazetecilere geldi. Bugün başka tutuklamalar oldu. Kamu Emekçileri Sendikalarının genel merkezi arandı. Elimizde henüz bu son, özellikle bugün gerçekleşen olaylarla ilgili söylüyorum, tam anlamıyla neden yapıldığı belli olmayan bir şey var. Bir operasyon var. Bu PKK ile ilintilendirilerek yapılan bir operasyon. Fakat öbür taraftan tabii şöyle bir durum var. PKK örgütünün başıyla Abdullah Öcalan'la kim pazarlık yaptı? Bu operasyonları yapanlar yaptı değil mi? Şimdi o zaman ne farklıydı da bugün ne farklı? Şimdi ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Bu pazarlıklar biliyorsunuz reddedilmedi. Şöyle dendi. Parti olarak biz pazarlık yapmadık. Devlet pazarlık yaptı dendi. Başbakanın bizzat kendi sözleridir. Bu mantıktan hareketle şunu söyleyebiliriz. Ya sağ taraftaki E5'i, E5 karayolunu AKP yapmadı. Devlet yaptı. Şimdi böyle bir mantık olur mu? Oradaki bürokratları siz atıyorsunuz. O bürokratlar sizden siyasi talimat almadan hareket edebilecek, harekete geçebilecek şeyler değiller, kişiler değiller. Dolayısıyla sizin talimatınıza göre bir yerde pazarlık yapılıyor. Ondan sonra dönüyorsunuz diyorsunuz ki hayır, bunu biz parti olarak yapmadık. Devletin bürokratları yaptı. Tabii ki talimatı verirseniz devletin bürokratları yapacak. İstanbul İl Başkanı gidip bu pazarlıkları yapacak hali yok. Çünkü siyasi bir kişilik. Devletin bürokrasisinde bulunan bir kişilik değil. Öbür taraftan dönüyorsunuz, Kck operasyonu yapıyorsunuz. Şimdi ben burada Kck operasyonu haklıydı haksızlık tartışmasına girmiyorum bile. Şunu anlatmaya çalışıyorum sadece. Burada da bir ikiyüzlülük var. Yani o gün ne vardı da Habur'dan girişler olduğunda mahkemeyi Habur'a taşıdılar mı? Taşıdılar. 100 bine yakın insan orada toplandı, karşıladılar. Bunların hiçbiriyle ilgili bir sıkıntı yaşandı mı? Yaşanmadı. Dağdan geldikleri kıyafetle geldiler. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşandı mı? Tek tartışılan şey oydu. Ne mahkemenin oraya gitmesi tartışıldı. Mahkemenin oraya gitmesi yasal değil. Ne bu kişilerin neden geldiği doğru düzgün tartışıldı. Geldikleri zaman üzerlerinde giydikleri şey tartışıldı. Türkiye'de siyaset maalesef bu kadar sığ bir yere hapsedilmiş durumda. Bunu yaptınız. Sonra Abdullah Öcalan'la pazarlık da yaptınız. Sonra muhtemelen bir yerde anlaşamadınız. Şimdi de birilerini Kck davasıyla ilişkilendirip alıyorsunuz. Olayın özü bu bence.
Evet.